Tarım Anadolu kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Güzel bir bahar günündeyiz. yirmi Nisan'da neredeyiz? Aydın'ın Efeler ilçesine bağlı Gölhisar beldesindeyiz. Evet, arkamda gördüğünüz tarladan da anlaşıldığı gibi enginar çekmeye geldik arkadaşlar. Biliyorsunuz enginar karaciğer dostu olarak bilinir. Sadece öyle değil tabii, onun yanında şifa deposu bir bitki. Birçok yönüyle e, tıpta yeri olan, özellikle tamamlayıcı tıpta şiddetle tavsiye edilen sağlıklı bitkilerden bir tanesi. Şimdi burada bunun üreticiliği üzerine bir video yapacağız sizinle. Evet, yanımızda enginar üretimini yapan genç bir üretici kardeşimiz var.
Evet.
Orhan kardeşimiz. Orhan, seni bir kısaca tanıyalım.
Abi hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk.
Ben e, Gölhisar Mahallesi'nde ikamet etmekteyim. Bir aile işletmesi olarak enginarı yetiştiriyoruz. En, işimiz yani enginar. E, işimizin çoğunluğu enginar, sebze. Gölhisar'da yapıyoruz bu işi.
Kaç yıldır bu işi yapıyorsun e, Orhan?
Ben e, on yıldır bu işi yapıyorum. Daha öncesi tabii babamla beraber yapıyorduk. E, daha hala da onlarla beraber sürdürüyoruz. Kardeşimle beraber. Yani dediğim gibi bir aile işletmesi olarak pazarlara çıkıyoruz. Enginarı kes, e, dağıtıyoruz.
Evet.
Dağıtımlar.
Kaç dekar alanda işliyorsun enginarı?
E, ben kendime adım olarak yüz elli dekar e, enginar işletmesi yapıyorum. Babam da e, yapıyor tabii bunun yanında iki yüz elli dekarlık bir alanda. Bunun yanı sıra tabii e, daha sebzelerimiz var. Yaz sebzeleri yapıyoruz. Kış sebzesi yapıyoruz pazarlara. E, biber, patlıcan olsun yaz sebzesi. Yazın, kışın da e, pırasa, kereviz, karnabahar, lahana ile uğraşıyoruz. Yani zaten biz ha, yoğun, aynen.
Hmm, baya baya yoğun bir şeyin var yani. Sebze üzerine genel olarak sebze çalışıyoruz.
Sebze ürünü, aynen.
Evet.
Yani bizim köyümüz Gölhisar olarak sebzeci, sebzeci bir köydür yani.
Evet.
Yani sebzeyle uğraş-, uğraşır çiftçiler bütünle.
Rakamlarımız çok büyük Orhan. Yani özellikle enginarda yüz elli dekar alan arkadaşlar, sebze için yani beş dönüm on dönüm alanlar işler birçok çiftçi ama yüz elli dekar alan gerçekten sebze tarımında çok büyük alan.
Evet. Aynen.
Sadece bu oranın e, enginar bölümü değil mi?
Evet. Evet. Aynen.
Enginarın yanında işte diğer sebzeleri de yapıyor.
Tabii.
Arkamızda seraları var mesela Orhan'ın. Ne yapıyor?
Aynen.
Orada patlıcanları var, biberleri var.
Patlıcan biber.
Onları da bir taraftan yetiştirmeye devam ediyor.
Aynen.
Kış döneminde işte dediği gibi karnabahar üretiyor.
Evet.
Tamamen sebzeci bir arkadaşımız.
Tamamen sebzeyle uğraşıyoruz yani.
Toplam kaç dekar alan işliyorsun? E, hepsi beraber sebzede işlediğin alan hep.
Yani benim e, toplam işlediğim alan komple iki yüz dekar. Babamın e, hemen hemen üç yüz elli dönümü falan buluyor.
Evet, bayağı büyük rakamlarda çalışıyor Orhan kardeşimiz.
Aynen. Aynen.
Bayağı da tecrübeli tabii. Genç ama yani o gençliğin yanında tecrübesi de mevcut yani.
Evet. Ya, ya çocukluktan beri bu işin içindeyiz. Yani işimiz bu.
E, bu enginarla uğraşıyoruz yani. Sebzeyle uğraşıyoruz. Sevdiğimiz bir iş. Severek yapıyoruz.
Evet. Peki bu Gölhisar'da bu enginar üretimi e, sanırım epeyce yaygın değil mi? Mesela ne kadar bir alanda enginar tarımı yapılıyordur Gölhisar'da?
Evet. Yani e, enginar e, alanı hemen hemen üç bin dönüme yakındır yani Gölhisar olarak.
üç bin dekar enginar.
Evet.
Evet arkadaşlar, yani
Yani geniş çaplıdır yani biraz enginar bizim köyde.
evet.
Yani enginar deyince Gölhisar yani.
Belki Türkiye'de böyle bir rakam başka bir yerde yok yani.
Aynen. Yani başka e, yani her yere baktığınızda bizim Gölhisar Ovası'nda her yer enginardır yani.
Evet. Evet.
Boş yeri göremezsiniz.
Yani normalde nedir? Şimdi yakın zamanda sanırım bir iki hafta içerisinde Urla'da bir festivali olacak.
Evet.
Enginar Festivali değil mi?
Aynen, aynen. Yani bizim köyün enginarları gidiyor oraya da. Orada satılıyor. <laughs> Ama Urla enginarı diye geçiyor. Ne yazık ki e, Gölhisar enginarı bizim enginarımız. Ama Urla enginarı diye reklamı oluyor. Yani enginar Gölhisar'da da yani. Gölhisar'ın enginarı.
Evet. Festivalini Urla yapıyor. Tabii orada bunun bir mazisi var elbette.
Ama festivalini o yapıyor.
Yani Urla enginar üretiyor ama e, Türkiye'de Türkiye'de hiçbir yer Gölhisar kadar üretmiyor değil mi?
Evet. Aynen. Ya orada bitti artık, azaldı. Önceden varmış. Yok.
Evet. Zaten yaygın üretim bölgeler arkadaşlar.
Yoktur yani.
Ege ve Marmara bölgesinde enginarın üretimi var. Neden?
Aynen.
İklim oralarda elverişli. Biraz sonra o iklim isteğini de konuşacağız ama işte orada Ege'de de tabii e, münferit eken yerler var.
Evet.
Parça parça ekenler var ama böyle büyük tarım olaraktan uğraşan, büyük arazilerde işleyen yer arkadaşlar Aydın'ın Efeler ilçesine bağlı Gölhisar beldesi.
Evet.
Bunların ekimini ne zaman yapıyoruz? Nasıl tarımda ekim zamanı ne zaman bunların Orhan?
Yani bunu e, Ağustos ayı gibi, Ağustos'un on beşi gibi başlıyoruz biz e, sulamaya. Bu dikilenleri uyandırıyoruz.
Peki neyden? Tohumdan mı? Dikim nasıl yapılıyor bu?
Yok, tohumdan değil. Bu kök olarak, e, kök olarak bunu uyandırıyoruz biz. Bu şu an e, Haziran'ın on beşinden sonra biter. Uyumaya geçer. Sonra biz hiç dokunmayız. Onu Ağustos'un on beşi gibi sularız. Sulayınca patlar bu. Onun yanından kök alırız.
Sürgünler verir.
Yani sürgünlerden kök alırız.
Evet, bu biçilir, ta- tabandan sürgün verir sulayınca.
Başka ta- Aynen.
Evet.
Su, sürgün verir. Onları alırız.
Nasıl sürgün bunlar? Öyle şöyle bir var mı burada mesela?
Yani yan bak şuradan görebiliyoruz kökleri bak. Mesela bunlar biraz daha belirgin kökleri.
Evet.
Şu köklerden bunları kuruyunca dibinden böyle yarısını alırız.
Evet.
Başka bir tarlaya aktarırız.
Tabandan yeni sürgünler verir değil mi?
Aynen.
Biz onları ne yaparız?
Aynen.
Alırız.
Aynen. Başka yere aktarırız.
Dikimini yaparız.
Evet.
Evet.
Bu kı
Peki e, Ağustos'ta suladık.
Evet.
Eylül gibi bu sanırım o kökleri verdi.
Aynen.
Biz o kökleri fide olarak aldık. Ne zaman dikiyoruz? Hemen mi?
Hemen yani bunu bekletmeye gelmez yani kökünü.
Evet.
Hemen hazırlayacağız yerini haz-, tarlayı hazırlayacağız. Arıklarını açtı, açacağız. Hemen dikimini gerçekleştireceğiz.
Yani ortalama e, dikim zamanı o zaman ne diyoruz biz buna? Eylül ayı.
Eylül ayı yani Eylül, e, Ağustos ayının arası, Ağustos'un on beşinden sonra bir de Eylül on gibi, on beşi gibi.
Evet. Sürgünü aldığımız zaman ne yaparız? Gideriz bunu ekeriz.
Evet.
Tohumdan yetiştirme yok mu? Yani hep fideden mi?
Yani tohumdan yetiştirme yok. Bizim burada fideden yani. Bunlar hep fideden alır. Biz çoğaltırız. Yanına alırız. Başka tarlaya aktarırız.
Evet.
Peki şimdi e, bunları tarlaya diktik.
Evet.
Ne yapıyoruz? Eylül ayında bunları fidelerimizi aldık, tarlaya diktik.
Bunları tarlayı dikince e, bunun suyuna dikkat etmemiz lazım. Yani uyanana patlayana kadar suyuna dikkat etmemiz lazım. E, bunun üç suyu önemli yani. üç, hani bunu diktikten sonra üç suyu önemli. Yani patlayan kendini gösterene kadar.
Evet.
Ne fazla vereceğiz ne eksik vereceğiz. Fazla verirsek bu sefer çürüme yapıyor kökte. Ölüyor.
Çürümesi yapar değil mi?
Aynen.
Evet, fazla durma.
Az, az verirsek de bu sefer kuruma yapıyor.
Kuruma yapar.
Yani tam böyle kurumaya yakın toprak rutubetliyken biraz suyunu vereceğiz. Ama kendini gösterdikten sonra ondan sonra kendisini kurtarıyor.
Yani kendini gösterene kadar, topraktan yeşerene kadar o e, sonbaharda o suları veriyorsun.
Aynen. Evet.
Suları salma mı veriyorsun? Salma su mu?
Bizim bur burası bizim salma. Yani çoğunluk bizim yerlerimiz salma, salma su.
Evet. Karıklarda, evet, aralardaki karıklarda salma yapılıyor.
Evet, arıklarda. Evet.
Ama şimdi şurayı es geçtik sanırım.
Salma su.
Yani bunu biz direkt tarlaya dikmiyoruz değil mi? Tarlayı hazırladıktan sonra bir sırt yapıyoruz değil mi? Sırta dikim bu.
Tabii arık açıyoruz.
Evet.
Bu sırt sırt yapıyoruz böyle. bir yirmi arık araları bizim mesela.
Evet. Sıra, sıra arası bir yirmi.
bir yirmi arık açın.
Evet.
Aynen. Sıra arası bir yirmi olarak arık açıyoruz. Sırtın yanına yani bağrını deriz. Oraya dikiyoruz.
Ha, ortasına değil, kenarlarına.
Ortasına değil. Aynen.
Evet, kenarlarına suyu alması için.
Sonra arık yenilenince arasını sürünce o ortada kalıyor artık.
He, evet.
Arık yenileniyor bir daha.
Evet, evet, tekrardan yenileniyor. Evet, onlar sırtta kalıyor.
Aynen.
Arayı tekrardan makinayla işliyoruz yani.
Evet. Evet.
Makinalı işlemeye elverişli dikiyoruz o yüzden değil mi?
Tabii, tabii.
İşçiliği kolay olsun diye.
Traktörle işçiliği traktörlerini yapıyoruz arasından.
Evet. Onları bitirdik. Şimdi çıkımını yaptık. Tarla hazırlığını yaptık.
Evet.
Fidelerimizi aldık, getirdik. Enginarlarımızı tarlaya Eylül ayında dikimini yaptık.
Evet.
Can sularını verdik. Üç kez suladık. Enginarlar ne yaptı?
Patladı, uyandı.
Takriben hangi ayda kendilerine geliyorlar?
Yani Eylül'ün sonu gibi falan kendine gelir.
Eylül sonu gibi canlandılar.
Canlanır.
E, ondan sonra sulamayı bırakıyoruz. Doğru mu?
Yani isterse tabii ki hava şartına göre, o gündeki hava şartına göre veya enginarın durumuna göre. Enginarı su istiyoruz tabii ki vereceğiz.
Evet.
Yani o gündeki enginarın durumuna göre suyunu takip ediyoruz.
Evet, toprağı kontrol biliyorsunuz. E, sonbahar yağışlı geçer ama sonbahar yağışları bölgede biraz daha geç kalıyor sanırım değil mi?
Geç kalıyor.
Evet, bölgede.
Evet, geç kalıyor.
Takriben ne zaman başlıyor yağışlarımız buralarda? Sonbahar yağışlarımız?
Ya bu, yani iklimler değiştiğinden dolayı şimdi tam yani o aralarda yani Kasım aralarında, ara aylarında, o aralarda yani aynen.
Kasım ayına doğru falandır değil mi? Evet, Kasım'a kadar. Evet. Oralarda yağışlarımız geliyor. Yağışlar gelene kadar yani biz şeyi kontrol edeceğiz.
Yani bunu e, takibini yapıyoruz tabii. Çıktı diye bırakmıyoruz. Yani toprak su isterse veriyoruz.
Evet. Dikimde bir gübre kullanıyor muyuz Orhan?
Dikimde e, bunu dikmeden önce tabii toprağı hazırlarken altına kompeze yani on beş on beş dediğimiz gübreyi atıyoruz.
Hmm, evet. Taban taban gübresini atıyoruz.
Toprak gübresi. Taban gübresini veriyoruz yani.
Evet.
Sonrası patladıktan sonra yani arasını üreye veriyoruz yani.
Üreyi veriyorsunuz. Üreyi yine bu karıklardan mı veriyorsunuz?
Aynen. Karıklardan, arıklardan veriyoruz.
Evet.
Bunun makinesi var traktörle beraber.
Traktörle aynen atıyoruz yani.
Toprağın altına atıyoruz diyor diyorsun yani. Evet.
Toprağın altına veriyoruz.
Ağırlıklı olarak o sezonda ne veriyorsun mesela? İlk etapta bunu biz neyle başladık?
İlk önce kompeze altına taban gübresi veriyoruz.
Taban gübresiyle başladık.
Aynen.
Sonra e, ihtiyacı ne?
Sonrasında ihtiyacı arasına üreyle şeker veriyoruz mesela. Şeker gübresi.
Evet. Yani beden gelişimini sağlamak için, yeşil aksamı geliştirmek için.
Aynen kendini geliştirmesi için, kendini beslemesi için üreyle şeker veriyoruz.
Evet. E, sülfa Eylül ayında patlaklarını verdiler.
Evet.
Sonra ne yapıyoruz? Oradan sonra bir işim var mı? Veya durum nasıl gelişiyor?
Yani tabii bunun yani enginar bir çocuk gibi öyle söyleyeyim.
Gelişim nasıl devam ediyor?
Bunun bakımı eksik olmayacak yani. Devamlı içindeyiz. Mesela takibini yapacağız. Ee, kurt oluyor bunun mesela yanı sıra. Kurtla kurt sarıyor. Bunları takip edeceğiz. Kurt yedi mi bunu bitiriyor yani. Farkını varmadan ortasını giriyor.
Evet, yani
Sen bakıyorsun sağlıklı gibi görünüyor ama kurt onu yiyor, bitiriyor. Bir zaman sonra kendini salıyor.
ilaçlamasını yapıyoruz.
Tabii onun takibini yapacağız.
Kontrolünü yapıyoruz.
Suyunu takip ediyoruz. Ot, en önemlisi ot.
Gübreleme ve ilaç programımız devam ediyor.
Hani otu sardırmayacağız yani.
Evet.
Ot sardı mı bu sefer verip alamayız.
Evet. Peki otun e, mücadelesi kültürel yöntemle mi? İşçi mi kullanıyorsun?
Yani tabii yani
Bu kadar alanda, epey bir büyük alanda çalışıyorsun. Yoksa ilacı var mı?
yani ilaç ilacı olarak e, ot ilaçları var. Ama genellikle e, amele dip temizliği yaptırıyoruz.
Hmm.
Çok ilaç kullanmamaya bakıyoruz yani.
Evet.
Yani ilaç ilacı ikinci plan.
Evet. Ya, evet.
Yani ilaç kullanmamaya bakıyoruz. Genellikle ot ilacı atmıyoruz yani. Ameleyle, el, elleriyle, el yöntemiyle diplerini temizlettiriyoruz.
Tabii arkadaşlar, evet, yani bu şifa deposu bir e, bitki neticede e, ilaçları olmasına rağmen üreticilerimiz daha çok neyi tercih ediyorlar arkadaşlar? Daha masraflı olan işçiliği tercih ediyorlar orada.
Evet. Aynen.
Şifa deposu olan bir şeyi zehir deposuna çevirmeyelim diye, değil mi?
Aynen öyle. Aynen öyle.
Evet, böyle de bir tarafı var.
Evet.
Oran kurt mücadelesini yapıyoruz.
Aynen.
Dediğimiz gibi şeyleri yapıyoruz. Biz şimdi Eylül'ün sonundan sonra bunun gelişim aşamasında nereye doğru gidiyor? Kış mevsiminde büyümeye mi devam ediyor? Nasıl oluyor?
Kış mevsiminde
Eylül'den sonraki kısmı anlat bize bir.
yani kış mevsiminde Eylül'den sonra bu artık dediğimiz gibi suyunu, gübresini, ilacını bunu takip ediyoruz. Bu ondan sonra büyümeye geçiyor artık.
Gelişmeye devam ediyor.
Gelişmeye baş, devam ediyor yani. Bu Ocak ayına kadar gelişir, kendini gösterir.
Evet.
Ondan sonra beden olarak durur. Bu sefer kellelere başlar artık.
Hmm, Ocak ayına kadar evet gövde büyütmesini yapar.
Yavru vermeye başlar. Gövde, gövde büyütmesini yapar.
Evet.
Ondan sonrasında meyvesini verir yani. Kelle dediğimiz onu gösterir.
Evet. Bu kelleler hangi ayda görürüz mesela?
Kellelere başlar. Kelleleri e, Ocak ayında gibi görürüz.
Görürüz.
Aralığın sonu Ocak gibi görürüz. Ama biz e, randımanlı kesime Şubat ayında başlarız.
Evet.
İzmir'e gönderdi mesela biz tek kelle olarak şu, şu ayarda. Bunları Şubat ayından sonra, Şubat'ın on on beşinden sonra randımanlı o zaman keseriz. Ha, ondan öncesi olur üç beş tane.
Evet.
Onları kendi pazarlarımızda değerlendiriyoruz mesela.
Bir de şey demiştiniz, pazarın isteği değişiyor. İstanbul pazarı farklı, İzmir pazarı farklı, bizim Aydın pazarı farklı demiştin değil mi?
Evet, doğrudur. Aynen.
Mesela Aydın pazarıyla ilk başlıyoruz diye konuşmuştuk ya.
Evet. Ya
Değil mi? Ne yapıyoruz? Mesela Aydın pazarının talebi biraz farklıydı. Nasıldı diğerlerine göre?
Aydın pazarının talebi yapraklı yani. Bizim bu gövdeli tüketir yani. Yaprak tüketir Aydın pazarı.
Evet.
Yaprağıyla beraber satılır.
Komple gövdeyi alırız değil mi?
Komple gövdeyle beraber, evet.
Tabii ama bu haldeyken değil, daha körpe gövdeleri.
Daha daha körpeyken yani, daha şeyindeyken, küçükken yani öyle
O zaman ilk ne yapıyoruz? Ee, Aydın pazarıyla birlikte o körpe bedenleri kesiyoruz, veriyoruz değil mi?
başlıyoruz. Kesmeye başlıyoruz. Yapraktan başlıyoruz satmaya yani.
Evet.
Böyle en, Aydın pazarı böyle yapraklı gövdeden e, tüketir. Yani aynen bu, evet, yani biraz daha canlı olur o zaman, daha güzel olur.
Böylece tüm gövdeyi değil mi? Evet. Ya kelle istemez mi Aydın?
Yani kelle ister ama ya, ilk başta yapraklı olarak görünür pazarda yani bizim Aydın pazarında gövdeli.
Evet. Ne yapar bu gövdeyi?
Bu şekilde. Yani bunun yapraklarını, e, bu baldırlarını doğrarlar. Yemekli, pirinçli yemeği olur yani.
Hmm.
E, taze yapraklarını doğrarlar.
Ya şu yapraklar da tüketilir yani.
Aynen ama bunlar değil yani şu an e, bunlar biraz daha sertleşti.
Evet tabii.
Yani daha iş yaprakları ya daha taze yaprakları.
Şubat sezonunda, Şubat ayındaki formunda.
Tabii ki. Aynen.
Evet arkadaşlar şu an Nisan'ın e, Nisan'ın yaklaşık sonuna doğru yaklaşıyoruz yani.
Ocak, Aralık aylarında, Şubat aylarında. Şimdi, şimdi şu an sertleşti artık. Şu an e, tüketecek olduğumuz yani çanak enginarı dediğimiz onu.
Evet. Evet. Yani esas şifalı bir sanırım bu yapraklar.
Evet.
Ya biz yaprakları tüketin diyorlardı da biz şu yapraklar olarak düşünüyorduk ama o yaprak değil.
Yok.
Esas tüketilecek yapraklar bu yapraklar yani, değil mi?
Yani bu yaprak. Bu yapraklar evet. Evet. Tazelerini tüketilir yani her türlü.
Evet. Evet.
Kaynatıp suyu içilebilir, yemeği yapılabilir.
Çayı yapılabilir değil mi?
Çaylı yapılır, her şeyini kullanılabilir yani.
Evet. Evet, gerçekten arkadaşlar yani her tarafı <clears throat> faydalanılabilecek bir bitki.
Kullananlarımız var.
Neden? Her yeri bir şifa deposu, değil mi?
Evet. Evet. Aynen.
Şu gövdeden de bir şey çıkarmıştık. Ee, o aydınların şeyi yaptığı, tercih ettiği şekliyle değil mi?
Evet.
Gövdeyi kesip bir ona nasıl yapıyorsun? Bir daha gösterir misin onu bize?
Dur yapalım. Bu biraz e, Kıbrıs enginarı ama bundan çıkaralım yine.
He. O daha çok hangi türde oluyor? Sakızda mı?
O sakız enginarında olur.
Sakızın.
Evet.
Evet.
O sakızın olur. Şu, şu şekilde. Bu soyulur böyle.
Evet.
İçinde bunun baldırı vardır. Çok taze, çok faydalıdır. Yani aynen ben tarlaya geldim mi böyle e, tüketirim yani böyle çiğ çiğ.
Salatalık gibi soyuyoruz.
Şöyle keseyim size vereyim.
Evet.
Böyle tüketmesi güzel bir lezzeti vardır.
Evet.
Diğeriyle arada fark var mı?
Evet. Yani birazcık daha sert lifleri var bunun ama ama lezzetli bir şey gerçekten, böyle çıtır çıtır yemeye, evet.
Evet. Yani çok güzel, faydalı faydalı bir enginardır yani.
Muhtemelen arkadaşlar birçok sebzede çiğ tüketimi tavsiye ediyorlar ya. Yani şu belki de biz çanağını alıp da onu karaciğer dostu diye tüketiyoruz ya. Yani ondan belki yüz kat daha şifalı kısmı bu kısımdır değil mi?
Evet, aynen.
Evet. Ama tabii bunu pazarlarda bulma şansımız yok.
Yok tabii. Aynen.
Evet ama Aydınlı tadını biliyor. Burada olduğu için hemen ne yapıyor?
Aynen.
Bu haliyle, bu formuyla tüketiyor.
Aynen.
Evet, Aydın pazarına gövdeden kestik. Tabii biz gövdeyi kestikçe bu ne yapıyor? Alttan sürgün vermeye devam ediyor değil mi?
Sürgün veriyor. Büyümeye başlıyor yanındakiler.
Evet, gövdeyi alıyoruz.
Evet.
Ee, sonra ne oldu? Aydın'dan sonra İzmir pazarı geliyor sanırım değil mi?
Yani evet. Yani Şubat'tan sonrasına e, çoğalınca artık bu sefer İzmir pazarını kesmeye başlıyoruz. Onu da dolmalık olarak taze böyle tek kelle olarak onu kesmeye başlıyoruz.
Evet.
Yani İzmir tarafını başlıyor bu sefer. Oradaki pazarcılarımız götürüyor.
Evet. Yani İzmir çanak istemiyor çok o zaman değil mi genel olaraktan?
Şöyle taze olarak. Yani İzmir genellikle taze dolmalık olarak tüketiyor.
Evet.
Baby tarzı, kalp enginar diyorlar. Onlardan.
Neresini dolma olarak kullanıyor tam olarak?
Yani bu bunu buradan böyle kesiyorlar. Dolmasını yapıyorlar.
Ha, içine oyuyorlar değil mi şu üstümü?
Aynen, aynen.
Yaprak, bu yapraklar kullanılıyor yani İzmir'de.
Daha da tabii aynen. Dış yapraklar bir, birkaç tane alınıyor. Geri arkadaki yaprakları kullanılıyor.
Evet.
Kimisi yarmasını yapıyor, dolmasını yapıyor. Yani çeşit olarak çok enginar çeşidi var yani.
Evet. Evet. Yani orta büyüklükteyken İzmir'e gönderdik.
Aynen.
Sonra ne oldu? Artık çanaklar gittikçe büyüdüler.
Yani büyü- büyüyünce bu sefer e, çanak enginar olarak soymaya başlıyorlar. İzmir'e olsun, İstanbul, Ankara, Bursa buralara e, gönderimlerimiz oluyor.
Evet. Çanak isteyen evet özellikle İstanbul, Ankara ve Bursa'ya değil mi?
Evet. Evet.
Çanak enginarı formunda büyük olanları da ne yapıyoruz?
Büyük olanları kesiyoruz. Onları e, buradan onları gönderimini yapıyoruz. Evet.
Peki hasat ne zamana kadar devam ediyor? Yani Ocak'ta başladık şimdi Aydın pazarıyla.
Ha,
Şubat'ta İzmir, sonra İstanbul dedik.
evet.
Ne zamana kadar devam ediyor bu hasat süreci?
Hasat süreci e, hava şartlarında tabii takip ediyor bu. Hava şartları böyle ılıman giderse, çok sıcak olmazsa Haziran on beşin yirmilerine kadar biz hasat süremiz oluyor. Ama havalar bir anda e, Mayıs'ta sıcaklar çökerse bu sefer enginar kösülüyor yani bitiyor.
Hmm, evet. Evet, bölgemiz sıcak bir bölge arkadaşlar.
Evet.
Yani sıcak olması sebebiyle evet yaz döneminde ne yapmıyor? Ee, enginar çalışmıyor.
Çalışmıyor. Yani o küçükleri bu sefer sıcak yakıyor, bitiyor yani.
Evet. Evet.
Ama havamız güzel giderse, iklim güzel giderse Haziran on beşine kadar, yirmi sene kadar kesimimiz oluyor yani. Ufak tefek kesimlerimiz oluyor. Ama yirmi sene sonra bitiyor.
Evet. Şimdi Orhan, ben akşam gelmeden şöyle bir baktım. Ülke genelinde yaygın olarak yetiştirilen iki tip diyor e, enginar var.
Evet.
Birisi Bayrampaşa enginarı, birisi de sakız enginarı diyor.
Evet. Evet abi.
Sen bunlardan hangilerini yetiştiriyorsun?
Bizde hepsi mevcut abi. Ee, sakız enginarımız da var. Bayrampaşa dediğimiz mor enginar da var. Bu bu cinsi Kıbrıs cinsi bir enginarımız.
Bunlar bunlar hangisi? Ha, üçüncü bir cinsimiz daha var.
Evet.
Evet.
Bu, bu cinsimiz de var yani. Bu biraz daha verimli, biraz daha adetli bir enginardır.
Diğerlerine göre verim olarak daha yüksek.
Daha, daha yüksektir.
Evet.
Ee, mor enginar da onun bir altıdır. Ama sakız enginarımız tabii lezzet olarak, görsel olarak daha başka, daha bambaşka bir enginardır.
Evet. Arkadaşlar zaten e, enginarın Kıbrıs adasından tüm dünyaya yayıldığı söyleniyor. Yani Kıbrıs adasından tür Dünyaya yayılıyor. Özellikle dünyada ilk sıralarda İspanya, İtalya, Fransa, dördüncü sırada da Türkiye görülüyor. Ama hepsinin menşei Kıbrıs olduğu söyleniyor. O zaman bu Kıbrıs türünden benim haberim yoktu.
Evet. Evet.
Evet, en verimli tür Kıbrıs türü değil mi?
Yani bu, evet.
Evet, ama tabii bir sakız enginarı piyasanın talebi değil mi? Daha fazla sakıza.
Aynen, daha fazla, daha daha çok tüketiliyor mesela.
Evet. Peki ne farkı var? Çanağı mı daha büyük oluyor sakızın, yoksa aroması mı daha güzel, lezzeti mi, nesi sakız kıran?
Yani sakız enginarın aroması daha güzel, daha böyle iştahlı. Bu Kıbrıs enginarı, mor enginar daha çok şeye gidiyor. Yani soyuma gidiyor. Çanak enginarı, çanak, çanak olarak, Kıbrıs olarak onlar daha güzel, daha gösterişli, daha şeyli, tabaklı, çanaklı yani.
Yani çanak, çanak için evet Kıbrıs. Evet.
Ama sakız genellikle taze tüketiliyor. Yani çanak enginar olarak da Bayrampaşa daha güzel, daha gösterişli, daha tutumlu. Yani bir tüccar e, çanak enginar alacak oldu mu Bayrampaşa'ya daha isteklidir yani.
Evet.
Daha daha gösterir.
Bu zaten biraz daha sivri bir yapısı var.
Bu biraz daha sivridir yani.
Biraz daha açılıyor, çabuk açılıyor değil mi?
Evet. Biraz daha serttir.
Mesela onlar daha top duruyor Bayrampaşa'da da, evet.
Daha toktur, daha tazedir, daha güzeldir.
Evet. Peki verim farkı, diyelim ki çanak enginarı tercih ediyoruz. Çanak'ta sakızla, pardon, Kıbrıs'la Bayrampaşa arasında verimde ne kadar bir fark var?
Yani verim olarak e, Kıbrıs enginarımız fazla.
Daha fazla.
Daha fazla.
Evet.
Yani bunda e, sekiz on tane kelle verdiğini görüyoruz.
Verebilir. Evet.
Öteki yani Bayrampaşa dediğimiz dört tane, üç tane.
Evet.
Yani en en şeysi beş tane kelle verir. Ama bu ona kadar geçtiği zaman doluyor yani.
Peki Orhan, dikim mesafeleri nasıl? Yani sıra üstünde ne kadar, sıra arası ne kadar, karıkların arası ne kadar mesafe?
E, dikim arası, bir kartlar arası bir yirmi.
bir yirmi karıkların arası.
bir yirmi kartlar arası.
Evet.
Dikim mesafesi seksen santim falan e, dikiyoruz.
Evet, sıra üstünde seksen santim civarında mesafeleri alıyoruz.
Sırası aynı civarında o, o arada dikiyoruz.
Bir dekara yaklaşık kaç fide gidiyor bu durumda?
Bir dekara bin iki yüz bin üç yüz kök falan gidiyor.
bin üç yüz fide civarında gidiyor.
Aynen.
Evet, bin üç yüz kökümüzü ektik.
bin iki yüz bin üç yüz kök falan gidiyor.
Peki bir kökten kaç, bir sezon boyunca kaç baş enginar alıyoruz?
Yani bir sezon boyunca bir kökten e, dört tane beş tane verdiği oluyor mesela. Bunun e, dekara dediğim gibi bin iki yüz bin üç yüz dikilince hesabı çıkıyor hemen hemen.
Evet, yani bir kökten beş taneye kadar alabiliyoruz yani.
Evet. Aynen.
Peki bu hangi tür için geçerli? Tüm türler değildir herhalde. Türlerin birbirine karşı verim farkları var.
Tüm türler yani var. Yani verim verimde en düşük tür e, sakız cinsi türümüz.
Verimde en düşük tür hangisi? Sakız. Evet.
Erken gelir erken biter.
Hmm, erken gelir, erken, erken biter.
Aynen.
Evet.
Aynen. Erken gelir erken biter.
Ama en sevilen, en evet.
Arkasını takip eden Kıbrıs adet olarak ama en e, tutulan cinsi yani çanakta olsun, şeyde olsun mor enginar.
Mor enginar, Bayrampaşa.
Bayrampaşa dediğimiz.
Evet.
Evet, Bayrampaşa dediğimiz enginar.
Evet. Ama tabii İzmirliler çanak tercih etmediği için İzmir sakızca.
Evet.
İzmir sakızca.
Sakız, sakızca.
Evet.
E, bunda beş tane kadar ederken sakızda Bayrampaşa kaç tane yapıyor? O da eşit mi? beş civarı mı?
Yani Bayrampaşa'da beş beşi yakalar yani. O da çok büyük adet yaptı, şey yaptığından, sap yaptığından çok fazla e, adet yapmaz yani.
Evet, adet yapmaz.
Aynen.
E, Kıbrıs peki bunların arasında verim sırasında?
Kıbrıs biraz daha e, yapı olarak ince gelir, daha fazla kelle verir.
Hmm.
Görüldüğü gibi bunlar Kıbrıs enginarımız. Biraz daha sapları ince gelir, kelle aşırıdır yani.
Evet, yani şu an şu tarla hasat edildi değil mi?
Yani şu an tarla, yani tabii bugün burası kesim oldu.
Bugün bir hasat. Bugün daha.
Evet, bugün kesim oldu burası sabahtan. Ee, gördüğünüz gibi her taraf kelle.
Evet, şu an ki, e, hasat edilmiş hali arkadaşlar bunlar değil mi?
Aynen.
İrileri alıyorlar tabii onlar belirli.
Tabii. Tabii buranın irisi alınıyor. Küçüğü kesinlikle kesilmez.
O, evet. Yani şuradaki şeylerin hiçbiri o zaman yani bugün hasat edildiğine göre hasat olgunluğunda, erginliğinde görülmedi.
Satamayız. Aynen. Aynen. beş altı gün sonra bir daha kesime gireceğiz buraya.
Evet. Yani haftada o zaman bir hasat yapıyorsun değil mi?
Olgunlaşınca. Evet.
Haftada bir hasat devam ediyor.
Evet. Yani her tarlanın kendine göre e, günü var.
Evet. Yani yaklaşık bir haftada bir sıra geliyor her tarlaya bu durumda.
Evet. Aynen. Ona göre günü var. Gününde kesime giriyoruz.
Evet. Kaç tane veriyor dedik şimdi Kıbrıs'a?
Kıbrıs e, cinsi on taneye kadar veriyor.
İki katına kadar, evet, yaklaşık bir verimi var Kıbrıs'ın.
Evet. on taneye kadar veriyor. Aynen.
Zahmetli mi enginar yetiştiriciliği? Yani işçilik e, maliyetleri veya işçiliği çok yüksek bir ürün mü?
Abi bunun işçiliği e, biraz uğraştırıcı, zahmetli bir işçiliği var enginarın. Enginarın biraz ki e, kesiminde yağmur yağsın, ne bileyim soğuk olsun, bu kesilecekse, bugün pazara girecekse e, girme zorunda yani. Yani pazarı dışarıdan geldiği için yağmurda, çamurda biz bunun kesimini temin ederiz. Arabasını sararız mesela pazarcının. Pazarını çıkarır.
Yağmur da olsa, çamur da olsa bu iş, evet.
Yani üstümüzden yağmur yağsa da bunun kesimini yapmak zorundayız. Yani bugün yağmur yağıp da bunu erteleme bir şansımız yok.
Evet.
Bugün kesilecekse bu kesilecek yani.
Mesela şu hasada gelen bir meyvenin e, gecikmesi, bir hafta geciktiğini düşünelim.
Yani yani
Bugün hasat zamanı bir hafta gecikti. Ne olur?
ya bir hafta gecikti, bu sefer mal ireliyor. Malın görselliği, kalitesi düşüyor. Pazar çıktı mı bu sefer daha şey oluyor.
Hmm. Evet.
Bir de bize pazarcıların pazar günü, pazarının günü ne zamansa bu malı temin etmek zorundayız yani.
O gün o gün almak istiyor değil mi?
O gün o kesmemiz lazım yani.
Yoksa pazarımızı kaybederiz.
Yani yoksa adamın işini yaramıyor. Yani adam işini yaramıyor.
Evet. Senin de pazarın kaybolur tabii bu durumda.
Nereye çıkacak? Benim de pazarım kaybolur, onun da pazarı kaybolur.
Evet. Evet.
Tezgahını koyması lazım.
Evet.
O yüzden bunu yağış, yağmur, çamur ne olursa olsun kesip çıkarmamız lazım tarladan.
Evet. Yani en büyük işçiliğimiz kesimde o zaman değil mi?
Kesimde, evet.
Peki başka işçiye ne zamanlar ihtiyaç duyuyorsun?
Başka biz bunun içinden işçi eksik olmuyor yani. Bunun işi bitmiyor yani. Dip temizliği, otu, çöpü derken devamlı bunun içinde dönüyoruz biz.
Evet.
Gübresi, ilacı derken bunun işçiliği bitmiyor yani. İçinden çıkmıyoruz. Devamlı içindeyiz.
Kış boyu içindeyiz diyorsun yani.
Kış boyu içindeyiz yani.
Hem de evet arkadaşlar, yağışlı ve soğuk sezonlarda Mücadele edilmesi gereken birçok çiftçi kışın evde istirahat zamanı derken, evet, enginar çiftçisi.
İşçiliği var. Evet. Aynen. Bundan bir hafta önce mesela kırağı yağıyordu. Kırağı, kırağı yağarken biz içindeydik. Yani buz, enginarın üstü böyle kırağlıydı. Biz girdik enginar kestik mesela. Yani öyle bir şansın yok yani. Bu kesilecekse kesilecek yani.
Evet. Bu kadar emeğe, bu kadar zahmete değiyor mu peki kazancı? Yani birçok alanda üretici şikayetçi. Enginar bu zahmetleri kurtarıyor mu?
Ya Allah bereket versin, bir paralar kazanıyoruz ama zahmeti çok fazla. Yani dışarıdan e, diyorlar işte enginar çok kazanıyor, enginar şöyle kazanıyor, enginar bunu kazanıyor ama işçiliği çok fazla.
Evet.
Maliyeti çok fazla. Ağır maliyetleri var yani. Bir işçi maliyeti olarak çok işçi çalışıyor mesela.
Kesinlikle, yani bir yere işçi giriyorsa arkadaşlar zaten maliyetler e, evet, yani o
Yani aynen. Çok aşırı maliyeti var. Yani göründüğü gibi değil yani. Dışarıdan göründüğü gibi değil. Yani dışarıdan görüyorlar ki enginar çok kazanıyor. İşte enginarda e, evet, total bak, vatandaş onu görüyor ama onu kesinlikle görmüyor.
total total paraya bakıyor vatandaş orada. Arkasındaki işçiliği görmüyor, maliyeti görmüyor, değil mi?
Zorluğu görmüyor.
Evet.
Yani biz yaş, yağmur, çamur demiyoruz. Traktörlerimize giriyoruz mesela, çamurların içinde bunları çıkarıp geliyoruz. Yani işçilerle beraber yağmurun altında, soğukta.
Evet. Evet.
Bir de bu
Tarımın tarımın zaten her alanı böyle.
evet.
Yani e, çiftçi çalışır, uğraşır ama çiftçiden ziyade herkes çok para kazanır.
Evet.
Ama çiftçinin kazancı biraz daha ölçülü. Lakin enginar sanki bu kadar uğraştığına göre biraz kazandırıyor gibi. Değil mi Orhan?
Yani biraz Allah bereket versin, kazanıyoruz.
Diğer ürünlere göre, değil mi?
Evet, kazanıyoruz.
Evet, kazançlı bir ürün.
Zaten kazanılmasa bu çile çekilmez yani.
Peki.
Yapılmaz.
Bir dekardan yaklaşık ne kadar kelle alıyorsun Orhan?
Bir dekardan e, yani cinsi olarak değişiyor? üç bin, iki bin beş yüz. Yani iklimi de bakıyor. Bu sene mesela bu üç bin dediğimiz rakam bin beş yüz düştü. Neden? Bu sene don vurdu.
Evet.
Don çok ağır hasar verdi mesela. E, çoğu yeni gelen enginarlar, yani bunlar sonradan gelenler. İlk önce erkencileri don vurdu. Kesip attık hep onları yerlere.
Evet.
Yani ağır e,
Arkadaşlar bu sene biliyorsunuz malum tüm ülke genelinde ağır bir don yaşadık. Hem de bütün sebzeler, meyveler uyandıktan sonra Nisan ayında, yani Nisan ayında bir don yaşadık.
evet. Evet.
Kuvvetli bir dondu.
Aynen.
E, buralarda kaç dereceyi gördük eksi gece?
Evet. Yani burada e, önceki Şubat'takinde ağır oldu yani. Şubat'takinde eksi, evet, buradaki Şubat'takinde çok aşırı oldu yani.
Şubat'ta daha çok vurdu burada diyorsun.
Eksi altı, eksi yediyi buldu yani.
Evet, Aydın biliyorsunuz arkadaşlar ılıman bir bölge. Yani böyle çok soğukları olan bir bölge değil. Ama bu seneki soğuk bu ılıman bölgeleri dahi ne yaptı?
Evet. Çok aşırı oldu yani.
Rahatsız etti. Şimdi bu o zaman soğuktan rahatsız olan bir bitki.
Tabii ki çok hani eksinin e, altına düştü mü bunun için
Kış mevsiminde yani eksi altı yedileri.
yani bu eksi üçten sonrası bunun için sıkıntı.
Evet, o zaman o zaman o zaman neden sadece e, Aydın'da, İzmir'de ve Marmara'da üretildiğini az buçuk anlayabiliyoruz, değil mi?
Yani açık alanda olduğu için.
Yani kış mevsiminin biraz daha ılıman olmasını istiyor.
Evet, aynen. Yani kış ılıman oldu yani. Ilıman olması istiyor.
Evet, ılıman bir bölge e, bitkisi bizim enginar.
Evet.
Orhan, peki bunun ticaretinde, piyasasında bir sıkıntı var mı? Yani pazar var mı?
Yani bizim kendi yani pazarda şu anlık yani bizim bizim için konuşuyorum.
İstediğin kadar.
Yani sıkıntımız yok. Pazarcılarımız var. Her her sene çalıştığımız yerlerimiz var. Onlarla devamlı çalışıyoruz. Yani genellikle pazarcı arkadaşlara veriyoruz.
Yani satışta bir sıkıntı yaşamıyoruz.
Herhangi bir sıkıntımız yok yani. Zaten enginar olarak burayı biliyorlar. Buraya geliyorlar.
Evet. Evet arkadaşlar, bugün Aydın Gölhisar'daydık. Enginar üzerine bir video yaptık. Enginar yetiştiriciliğinin detaylarını sizinle paylaşmaya çalıştık. Bu videomuzu da burada bitirelim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.